Ben de sunum için teşekkür ediyorum. Benim öğrenmek istediğim şu, biraz önce özellikle engellilerin ehliyetiyle ilgili bazı işte ehliyetlerin iptal edildiği ve bundan dolayı da başvurular olduğunu ve bunun içinde bir komisyon kurulduğu ve bu komisyon tarafından bunun değerlendirildiğini söylediniz. Şimdi bunun için e, sizce bir eksiklik var mı? Hani bunu biz bilirkişiye götürmekten daha ziyade bunlar için yeniden bir düzenleme yapılmak ihtiyacı var mıdır? Mesela işitme kaybı olan bir hasta, total işitme kaybı olan bir hasta evet araç kullanmamalı ama orta veya hafif derece işitme kaybı olan veya cihazdan fayda görüp cihaz kullanan bir insan araç kullanabilir. Bunlar için bir öneriniz var mı? Şimdi aslında buradaki problemimiz şu. Sizin söylediğiniz, mesela ben bir örnekle söyleyeyim, bir hekim olarak bunu söylüyorum. Mesela tip bir diyabet, şeker hastası. Bunun oranı yüzde seksendir.
Hı hı.
Birisi heyete girdiği zaman bu tanıyı aldığı an yüzde seksen rapor alır. Ama fonksiyon kaybına yol açar mı?
Hı hı.
Mesela diyabet, şeker hastası göze etkiler, retinopati oluşturur.
Hı hı.
Böbreği etkiler, nefropati oluşturur. Sizin kurulunuz ona bakıyor. Diyor ki bu yüzde seksen raporu var ama bu fonksiyon açısından bu kişi çalışmasına engel bir durum oluşturmuyor.
Evet. Var.
Ha ne zaman oluşturur? Eğer gözü etkilerse, eğer böbreği etkilerse o zaman buna göre, yani fonksiyona göre bunu da benim anladığım kadarıyla bunu da sizin bir sağlık komisyonunuz var.
Evet, çok çok doğru. Tabii.
Bu sağlık komisyonu bunu değerlendiriyor ve karar veriyor.
Evet. Şu, şöyle.
Sadece burada benim söylemek istediğim şey şu aslında. Şu an retinopati gelişmemiş, yani göz etkilenmemiş, böbrek etkilenmemiş ama bu kişiye bu nasıl anlatılıyor? Vatandaş bunu nasıl biliyor? Veya göz etkilendiği zaman tekrar ne kadar süre içerisinde bu emeklilik için müracaat edebilecek?
Her şey yani
Hı hı.
Sizin vermek istediğiniz mesajı biz anladık. Bütün üyeler olarak bence hepimiz anladık. Ama bakın anlarken ne kadar zorlandık, değil mi? Yani <laughs> tıp kökenli olmayan birisi biraz daha bunu anlat. Bir de bunu vatandaşa anlatmak. Bizim en büyük sıkıntımız zaten sahada o. Vatandaş bizi yakalıyor. Diyor ki ben yüzde yetmiş engelliyim ama beni emekli yapmadılar diyor.
Daha önce olacaktım, şimdi olamadım.
Evet. Evet, bu sorularla karşılaştık. O yüzden ben biraz önce ilk konuşmamda da söyledim.
Hak kaybı oluyor.
Vatandaşı bu konuda bilgilendirmek lazım. Evet, orandan daha ziyade fonksiyon ve bu giderek de büyüyor ve bu bizi de sıkıntıya sokuyor. Bence problem burada.
Bir de eş.